Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şimdi bakalım. Bir para beklenti mi var? Bir para böyle beklentisi var. Bir para girişi olacak yakın bir zamanda hanene, yuvana, cebine bir para girecek. Yani burada hayatında inanılmaz böyle dalgalı süreçler yaşamışsın. Yani bu dalgalı süreçler senin şöyle söyleyebilirim. Zorluklardan sonra kolaylık. Aile içindeki bazı sorunları halledeceğin gibi de bir şey var. Bir de parayla, işle ilgili bir haksızlığa mı uğradın? Yani burada sanki böyle bir çantayı çekiştiren iki insan var gibi. Bir haksızlığa da uğradıysan burada haklı konuma geçeceksin. Demin de dediğim gibi dışarıdan içeriye girecek olan bir para gördüm. Hayırlısı olsun inşallah. İkili ilişkilerle ilgili pek böyle yolunda gitmeyen bir şeyler mi var? Yani böyle iki tarafta böyle tırnaklarını çıkarmış derim ya. Onun gibi bir şeyler var. Yani burada bir anlaşmazlık falan varsa bu hallolacak. Ama yeni bir başlangıç, bitmeler, başlangıçlar, bunun gibi şeyler de yaşayabilirsiniz. Bunun gibi hani karşılıklı konuşmayla belki bir problemi halledeceksiniz. Bu da olabilir. Yani bir problemin sonucuna erişecek gibi gözüküyorsunuz. Evet, şimdi böyle kardeş sorunuyla falan uğraşan birisi varsa mal, mirasla ilgili böyle bir anlaşma sağlanacak. Bir hakkın yenilmiş gibi hissediyorsun ama bu konuda şanslısın. Öyle söyleyeyim. Yalnız şöyle söyleyeyim. Üst üste yığdığın dertlerin, sorunların seni içinden çıkmaz hale getirmiş bazı konularda. Yani böyle gerçekten seni yoran gündemin olmuş. Yani bu gündemler artık seni yormuş ama senin gidilecek güzel uzun yolların var. Bunlar da temiz ve net olarak çıkmış, öyle söyleyebilirim. Üst üste böyle sanki iki tane ayrı yerde ev ve bina var gibi. Bir evle ilgili, emlakla ilgili bir gündemin olur. Belki emlakçıya gideceğim, belki evle ilgili bir sorunu çözeceğim. Bunun gibi olabilir ama böyle gördüğüm zaman iki binayı yan yana devlet olarak da görürüm, banka olarak da görürüm, okul olarak da görürüm. Buradaki problemlerde güçleneceğini söyleyebilirim. Belki kredi ile ilgili bir işin var, bilemiyorum. Belki okulla ilgili bir işin var.
Bu hani çözülecek gibi bir şey. Yani binaları gördüğüm için ya da bir büyük şehirle ilgili bir gündemin olacak. Hani bir yere gideceksin. Acaba gidebileceğim mi, gidemeyeceğim mi? Benim için orada iyi şeyler olacak mı? Belki bununla ilgili de olabilir. Daha önce bir yere başvurmuş gibisin. Oradan bir netlik alamıyorsun. Uzun süredir bekliyorsun. Sıkılmışsın. Bunalmışsın, yorulmuşsun. Ama oradan bu beklediğini yakın zamanda müjdeli haber olarak alacaksın. Öyle söyleyeyim. Yalnız böyle karşında pişman duran birisi var. Hani büyük laflar etmiş sanki. Ama şu anda üzülüyor, pişman. Ama bu insanla sürekli böyle küs, barış bir olaylarınız mı var? Hani böyle ta yani uzun bir süre, 3 sene, 5 sene belki bilmiyorum 10 sene olan bir şey. Hani sürekli böyle küs, barış, tekrar hani ikili ilişkili olabilir, evlat, kardeş, anne, baba. Hani sürekli böyle ortak bir noktada buluşamıyor gibisiniz ama bir kişiyi de destekliyorsunuz. Artık bu kişi hasta mıdır, yaşlı mıdır bilmiyorum. El birliğiyle onu desteklemek zorunda gibisiniz. Yalnız onunla bağın çok kuvvetli değil senin. Hani merhametinden böyle sanki ona yakın duruyor gibisin. Merhametinden dolayı onun maddi olarak bazı şeylerini hallediyorsun ama uzak duruyorsun, yaklaşmak istemiyorsun. Artık kalbini kırdığı için mi, bir haksızlık yaptığı için mi bilmiyorum ama yine de böyle yaklaşmadan onun bakımını mı sağlıyorsun, ödemelerini mi sağlıyorsun? Bunun gibi bir şey var. Ama arada sıkı bir bağ görmedim. Sanki mecburiyetten dolayı gibi. Evet, burada kocaman bir gül buketi var. Sevgiyle, aşkla ilgili yeni başlangıçlar olabilir, güzellikler olabilir. Ya da böyle bir kırgınlık vardır. Bu problemin çözümü olabilir sevgili arkadaşım. İnşallah böyle bir toparlama ama senin için bu hayatta sanki ya ben çok sıkıldım, bunaldım, belli bir süreçten geçtim. Şimdi sanki yüzümün de güllerin açması, hayatımda güller açması, o zorlu dönemlerde her şeyin yoluna girmesi gibi hani bu gül buketi bana güzellikleri gösterir. Yalnız gözümde bir damla yaş gördüm. Yani burada gördüğüm yaş da birini özlüyor gibisin sanki. Bir özlem var gibi. Bir özlüyor gibi bir şey var burada. Çünkü inşallah mutluluk gözyaşları olur ama bana özlemi de eski sevgiyi de hatırlatır bu gül demeti. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani bilemiyorum, özlüyorsun. Sanki onu pişman, sen pişman böyle bir şey yaşıyor gibisin. Ve bir haber almışsın.
Yani burada elin cebinde, boynun bükük, aldığın bu haber seni o kadar üzmüş, o kadar üzmüş ki yani artık birinin söylemi mi, birinin vefatı mı bilmiyorum. O kadar çok üzülmüşsün ki ama dışarı yansıtamıyor gibisin. Sanki böyle pişmanlıklar var gibi ortada. Bunun gibi olaylar var ama yani senin kalbin, yüreğin temiz. İnan ki kötü bir şey düşünerek zaten söylememişsindir. Bunun için üzülmene gerek yok. Öyle söyleyeyim sana. Öyle bir şey gördüm çünkü. Evet, çim tabağımıza bakıyorum. Sürekli tekrarlanan olaylar yaşıyorsun hayatında. Dejavu gibi. Sanki mıknatıs gibi kendine, ya ben mıknatıs mıyım? Niye bu olayları ben üstüme çekiyorum der gibisin. Böyle bir toplantının, topluluğun içinde gibi duruyorsun ama bunları bertaraf edeceksin. O sıkıntılardan çıkacaksın. Maddiyat olarak bir bunalmışsın, bir bunalmışsın var ya, o bunaltıyı atlatıyorsun. Çünkü beklediğin bir para geliyor. Anlaşma mı bilmiyorum, ortaklık mı, beklediğin bir para mı seni çok çok ferahlatacak. O para geldikten sonra onun gibi gözüküyor. Evet, burada da kısmetlerin, nasiplerin var. Biraz zamanı var ama böyle akacak, yağacak. Yani o nasip, kısmet akıp yağacak. Onun gibi gözüküyor. Ve yolculuk, yolculuk hazırlığı var. Bir yere gideceksin ama gideceksin geleceksin günübirlik gibi. Ve sesli bir haberim var. Sesli bak. Sesli bir haberim var. Silah gördüm. Yani büyük bir haberdir bu. Sesli haber dediğim zaman güzel haberdir, büyük haberdir. Öyle söyleyeyim. Ve imza, bir imza. Böyle şey gördüm. Bayraklı bir kapı gördüm. Yani bayraklı kapı ile ilgili bir işin mi var senin? Hani bayraklı kapı ile ilgili mutlu olacağın bir şey olacak. Yani bir şey mi kazanacaksın? Ya da bir evraktır, bir şey mi bekliyorsun bilmiyorum. Onunla ilgili güzel haberler alacağın dönemin olacak. Hayırlısı olsun inşallah. Yüzünün güleceği, ikili ilişkide, maddiyatta, maneviyatta yüzünün güleceği bir zaman dilimine giriyorsun. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.